Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Lambert Kombi'de su basma işlemi nasıl yapılır bu videomuzda sizlere detaylı olarak anlatalım. Baymak markasının Lambert modelinde kombinin su seviyesi 1 barın altına düşünce güvenlik sistemi kombinin çalışmasını durduruyor. Sistemin çalışması için kombiye su verilmesi gerekiyor. Kombiye su basmak için kombinin altına su takviye vanası bulunur. Elinizle kombinin altını yoklarsanız fark edersiniz. Bütün kombilerde su takviyesi için vana bulunmaktadır. Bazı kombilerin vanası kombi içine gömülüdür. Yani doldurma musluğu da diyebiliriz. Takviye vanasını açabilmek için vanayı önce çekmeniz gerekiyor aşağıya doğru, sonra saat yönünü tersine çevirerek açmalısınız. Kombinizin bar göstergesi 1,5-2 arasına gelene kadar su takviye vanasını yani doldurma musluğunu açık bırakmalısınız. Bu şekilde peteklere su basma işlemini gerçekleştirdikten sonra mutlaka kombinizin vanasını kapatın. Her marka kombinin su takviye vanaları farklı renk ve farklı konumda olduğunu da unutmayın. Bu videomuzda sizlere açıklayıcı bir şekilde Baymak Lambert Kombi'de su basma işleminin nasıl yapılacağını anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.